Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Süreç içerisindeki güncel personel alım duyurularını sizlerle paylaşmaya devam ediyorum. 2026 yılı için muvazzaf sözleşmeli subay başvuru kılavuzumuz yayınlandı arkadaşlar. Sizler başvurularınızı bugün itibariyle sistem üzerinden gerçekleştirebilirsiniz. Son başvuru tarihimiz 3 Kasım olarak karşımıza çıkmaktadır. Hangi branşta alımlar gerçekleştiriliyor dediğimiz zaman jandarma alanında toplamda 169 kişilik bir alım gerçekleştirilecek. Erkeklerde 118, kadınlarda 39 kontenjan ayrılmış durumdadır. Şehit veya vazife malulü kontenjanlarına baktığımız zaman erkeklerde 9, kadınlarda 3 olarak karşımıza çıkmakta. İstihkam alanında 5, muhabere alanında 9, ikmal alanında 11, bakım alanında 18, personel alanında 2, mali alanında 5, mühendislik alanında inşaat mühendisi ve bilgisayar mühendisi alanında 2'şer kişilik alım yapılacaktır. Elektronik ve makine mühendisliği alanında birer kişilik. Öğretmen branşına baktığımız zaman beden eğitimi öğretmenliğinde 1, hukuk alanında 2 kişilik atama gerçekleştirilecektir. Bu alımlar sözleşmeli olarak karşımıza çıkmakta. KPSS P3 puan türüne baktığımız zaman en az 65 almanız gerekiyor. ALES sınavında da eşit ağırlık düzeyinde 65 puan almış olmanız gerekecektir. İngilizce öğretmenliğine baktığımız zaman 2 kişilik alım yapılacaktır. Fransızca'da 1 kişilik alım yapılacak. Başvuru şartlarına ek olarak YDS'den 85 puan almış olmanız gerekecektir. Hukuk alanında 2 kişilik alım yapılacaktır. KPSS P4 puan türünde en az 70 puanınızın olması gerekiyor. ALES eşit ağırlık düzeyinde 70 puan bizler için belirleyici olacaktır. Tabip alanında 9, diş tabibi alanında 4 kişilik alım yapılacak. Bu alanda muvazzaf, KPSS ve ALES şartı bulunmamaktadır. Çevrenizde ilgili bölümlerden mezun olan arkadaşlarınız varsa bu videoları onlarla paylaşarak konu hakkında bilgi sahibi olmalarını sağlayabilirsiniz. Kılavuzu detaylıca incelemeniz sizler için faydalı olacaktır arkadaşlar. Genel ekseriyete baktığımız zaman başvuru yapacaksanız kadın arkadaşlarımızın hamile olmaması gerekiyor. Güvenlik soruşturması ve arşiv araştırmanızın olumlu olması gerekiyor. Şu konuya da açıklık getirelim. Sizler başvurularınızı gerçekleştirdiniz. Sonuçlar açıklandıktan sonra sınav ücretini yatıracaksınız. Bu da 500 TL olarak karşımıza çıkmaktadır. Konuyla ilgili zaten PTM'nin duyurularını takip ediyorsunuz. Oradan tüm aşamalarda sizlere bilgilendirme yapılacaktır. Başvuru linkini ve kılavuzun linkini yorumlar kısmına sabitliyorum. İlgili linke tıklayarak sizler de bu kılavuza ulaşabilir. Başvurularınızı herhangi bir problem yaşamadan gerçekleştirebilirsiniz. Bizler sürecin başından sonuna kadar sizlerle birlikteyiz arkadaşlar. Bu aşamada gelişmeleri kaçırmamak için kanalımıza abone olmayı, bildirimleri aktifleştirmeyi unutmayın. Umuyorum ki almış olduğunuz puanlarla atanır. Güzel haberlerinizi bizlerle paylaşırsınız. Diğer videolarımızda görüşene dek kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın.